Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Dünya Kupası elemeler öncesi Türkiye milli takımımızı inceleyeceğiz. Daha öncesinde de yapmıştık incelemeler ama şimdi kadroda farklılıklar da var. Bazı oyuncu overalllerinde de değişiklikler olabilir. Ondan dolayı ben bir milli takımın son halini bir inceleyelim diye tekrardan girdim. Başlayalım direkt. 80 takımın en güçlü oyuncusu 84 overall'li Hakan Çalhanoğlu. Ofansif ortası olarak 26 yaşında. Milan'da gözüküyor ama Inter'de. O oyunda Milan olarak gözüküyor ama Inter'de. Ben onu Inter'e ekledim zaten. Duran toplar 88, falso 89, şut gücü 88, yüksekten pas 86, alçaktan pas 85, top kontrolü 85, 1.78 boyu var, 76 kilo, sağ ayaklı ve 26 yaşında. Gerçekten milli takımın kağıt üzerinde en iyi oyuncularından biri ama tabii sağ performansları tartışılır. Ondan sonra Çağlar Söyüncü var, 82 overall'li stoper, 24 yaşında, yine Leicester City'de oynuyor. Dayanıklılığı çok iyi, fiziksel teması çok iyi. Özelliklerini zaten görüyorsunuz siz de. Hızı 75, gücü 77, sıçrama 84, fiziksel temas 86, dayanıklılık 85, defansif farkındalık 86, top kazanma 88, agresiflik 86, 1.85 boyu var, 82 kilo ve 24 yaşında. Gerçekten çok üst düzey gidiyor şu anda. Mert Günok da Beşiktaş'ta. Beşiktaş'a transfer oldu. 80 overall oynuyor. 31 yaşında savunmacı kaleci, şut gücü 83, sıçrama 80, fiziksel temas 84, kaleci farkındalığı 90, kaleci yakalaması 82, kaleci uzaklaştırması 83, kaleci refleksleri 86, kaleci uzanma 87, 1.96 boyu var, 92 kilo ve şu an 32 yaşına geldi yüksek bir ihtimalle. Şimdi Burak Yılmaz yine 80 overall Lille'de oynuyor. 35 yaşında, fırsatçı golcü. Bitiriciliği 85, ofansif farkındalık 86, şut gücü 86, dayanıklılık vesaire, dayanıklılık vesaire düşük. Agresifliği 80, gayet iyi. 1.88 boyu var, 80 kilo ve 35 yaşında Burak Yılmaz da yine milli takımın kaptanı. Cengiz Ünder sağ açık olarak Leicester'da gözüküyor ama Marsilya'da şu anda. Ben onları düzenlemeyi unutmuşum galiba. Onları bir düzenleyeceğim. Cengiz Ünder şu an işte Marsilya'da oynuyor. 23 yaşında, 80 overall, sağ açık, sol açık vesaire oynayabiliyor. Hızlanması 87, hızı 84, dengesi 81, falsosu 80, bitiriciliği 76 falan. Genel olarak özellikleri bu şekilde. Zaten sizler de görüyorsunuz. 1.73 boyu var, 66 kilo ve şu an 24 yaşına geldi. Sol ayaklı oluyor kendisi. Merih Demiral 80, o da Juventus'tan Atalanta'ya transfer oldu. 80 overall oynuyor, stoper. 22 yaşında, aslında 23 oldu galiba şu an. Yok edici olarak gözüküyormuş. Fiziksel temas 86, sıçrama 84, şut gücü 76, dayanıklılık 80, hız 77, kafa 83, alçaktan pas 76, agresiflik 86, top kazanma 82, defansif farkındalık 80. 1.90 boyu var, 86 kilo ve 23 yaşında, sağ ayaklı Merih Demiral 80 overall. Ozan Kabak 79 overall stoper. Yine bu Liverpool'da gözüküyor ama Schalke'ye kiralıktı Liverpool'da. Schalke'ye geri döndü şu anda 20 yaşında, 21 oluyor galiba.
Sıçrama 85, fiziksel temas 84, kafa vuruşu 85, alçaktan pas 75, hız 82, hızlanma 76, defansif farkındalık 77, top kazanma 80, agresiflik 83, gelişimde olan bir oyuncu. 1.86 boyu var, 86 kilo ve sağ ayaklı. Bizim oyuncuların kalıpları bayağı iyi gözüküyor. Yani stoperlerin özellikle kalıpları çok çok iyi gözüküyor. Ozan Tufan da Watford'a transfer oldu, onu düzenlemişim. Watford PES 2021'de ikinci ligde ama şu anda gerçekte üst lige yükseldi. Ve Ozan Tufan kiralık olarak gitti oraya. 79 overall GÖ. 25 yaşında. Dayanıklılık 88, denge 83, fiziksel temas 81, sıçrama 78, şut gücü 83, hızlanma 81, hız 77, top kontrolü 78, agresiflik 86, top kazanması 77, 1.79 boyu var, 80 kilo ve 25 yaşında. Gerçekten Ozan Tufan da oyunda çok çok sağlam. Bu arada da milli takım maçlarını yapacağım. Karadağ, Hollanda, Cebelitarık vesaire 3 tane maçlar var. Onları da oynayacağım. Ve kanalda yayınlayacağım. Ve Fenerbahçe'nin transfer incelemesini de çektim. Onu da yayınlayacağım. Takipte kalın yeter ki. Yani abone olmayı unutmayın bu videolardan haberdar olmak için. Yusuf Yazıcı 78 overall. Ofansif orta saha, 23 yaşında. Lille'de oynuyor. Yine dayanıklılık 77, denge 75, şut gücü 83, falso 82. Ondan sonra alçaktan pas 80 vesaire. 1.78 boyu var, 74 kilo, sol ayaklı ve 23 yaşında. Yusuf Yazıcı'nın da özellikle genel olarak böyle çok ekstra bir özellik gözükmüyor. Ama iyi bir oyuncu. Şut gücü en iyi özelliği. Şutları sert. Altay Bayındır Fenerbahçe'nin kalecisi 78 overall oynuyor. 22 yaşında hücumcu kaleci. Şut gücü 83, sıçrama 79, fiziksel temas 84, kaleci farkındalığı 83, kaleci yakalama 81, kaleci uzaklaştırma 83, kaleci refleksler 86, kaleci uzanma 87. 1.98 boyu var, 89 kilo ve sağ ayak. 1.98'miş Altay Bayındır. Bayağı uzunmuş ya. Zeki Çelik sağ bek, biliyorsunuz şu an Lille'de ama Atletico Madrid transfer olacak gibi duruyor. 78 overall'de oynuyor. 23 yaşında hücumcu bek. Hızı 81, hızlanması 79, dayanıklılık 81. Genel olarak özellikler bu şekilde. Top kazanması da 76. 1.80 boyu var, 78 kilo, şu an 23 yaşında. Zeki Çelik. Şimdi Kaan Ayhan Sassuolo'da oynuyor. 26 yaşında, 77 overall stoper olarak oynuyor. Sağ bek vesaire de çok oynadığı oluyor. Kaan Ayhan dayanıklılık 76, şut gücü 82. Özellikleri fena değil. Genel olarak orta sahada oynadığı için özellikle zaten böyle orta sahaya yatkın. Defans farkındalık 76, top kazanma 80, agresiflik 78, 1.84 boyu var, 84 kilo ve 26 yaşında sağ ayaklı. Kaan Ayhan da iyi bir oyuncu yine.
Uğurcan Çakır 77 overall, yine Trabzonspor'da devam ediyor. 25 yaşına girdi galiba şu an. Savunmacı kaleci. 77 overall ile oynuyor. Şut gücü 81, sıçrama 79, fiziksel temas 78, kaleci farkındalığı 85, kaleci yakalaması 82, kaleci uzaklaştırması 82, kaleci refleksler 87, kaleci uzanma 83, 1.88 boyu var, 78 kilo ve 25 yaşında, sağ ayaklı şu anda 77 overall oyunda yer alıyor. Sonra Abdülkadir Ömür 76 overall, sağ kanat, 21-22 yaşında, yaratıcı oyun kurucu olarak gözüküyor. Hızlanması 91, denge 88, top sürmesi 86, 1.68 boyu var, 62 kilo ve sol ayaklı, 21-22 yaşında. Abdülkadir Ömür. Enes Ünal 76 overall, santrafor, 23 yaşında, Getafe'de gözüküyor. Genel olarak özellikleri çok üstün değil, ofansif farkındalığı 82. Geri kalan özellikler genelde çok üst düzey değil. Dayanıklılığı vesaire 77. Fena bir özellikleri yok. 1.85 boyu var, 75 kilo ve 23 yaşında gözüküyor. Bildim bile Enes Ünal genç. Vallahi hala genç yani. Okay Yokuşlu 76 overall, West Bromwich'teydi galiba en son. Defansif orta saha olarak gözüküyor, biliyoruz ki defansif orta saha, 26 yaşında. Fiziksel temas 87, dayanıklılık 76, top kontrolü 78, kafa vuruşları 77, şut gücü 77. Genel olarak özellikleri bu şekilde, zaten bir defansif orta saha özelliklerini belli ediyor. Agresifliği 80'miş, o güzel bir özellik. 1.90 boyu var, 79 kilo ve 26 yaşında, iyi bir oyuncu Okay Yokuşlu oyunda. <clears throat> Efecan Karaca var, 74 overall, sağ açık, 31 yaşında, Alanyaspor'dan. Hız 80, hızlanma 86, denge 84, dayanıklılık 82, top sürme 83, sıkı top tutma 76. 1.66 boyu var, 58 kilo. Yani genel olarak özellikleri bu şekilde Efecan Karaca Alanyaspor'dan. Taylan Antalyalı var. Taylan Antalyalı 74 overall, GÖ 25 yaşında, hızlanma 86, şut gücü 78, dayanıklılık 84. Agresiflik 72, biraz düşük. 1.80 boyu var, 71 kilo ve 25 yaşında, Tayland'da iyi bir oyuncu Galatasaray'dan. Orkun Kökçü var, 74 overall yine Feyenoord'dan, 20 yaşındaymış. Hız 76, hızlanma 77, dayanıklılık 75, sıkı top tutma 80, 1.75 boyu var, 68 kilo ve sağ ayaklı Orkun Kökçü. Mert Müldür, parlayan yıldız, 21 yaşında, 74 overall sağ bek. Hız 83, hızlanma 80, dayanıklılık 78, 1.88 boyu var, 74 kilo ve sağ ayaklı. O da iyi bir oyuncu. Umut Meraş şu an Beşiktaş'a yeni transfer oldu. Sol bek 73 overall, 25 yaşında. Hız 75, hızlanma 80, hızlanma 78, denge 75, dayanıklılık 75, defansif farkındalık 73, agresiflik 70, 1.78 boyu var, 73 kilo ve 25 yaşında Umut Meraş, milli takımın sol beki.
Kenan Karaman Beşiktaş'tan bildiğimiz yeni transfer, 73 overall santrafor, 26 yaşında, hız 75, şut gücü 78, sıçrama 77, dayanıklılık 81, ofansif farkındalık 78, bitiricilik 75, kafa vuruşu 76, 1.89 boyu var, 83 kilo ve 26 yaşında, sağ ayaklı. Salih Uçan yine Beşiktaş'tan 72 overall GV olarak gözüküyor, yine 26 yaşında. Hızlanma 77, falso 75, top kontrolü 82, top sürme 80, sıkı top tutma 79, alçaktan pas 77, 1.82 boyu var ve 65 kilo, sağ ayaklı Salih Uçan. Halil Akbunar da Göztepe'den 71 overall'le sağ kanat. 27 yaşında, hızlanması 85, hızı 80, dengesi 81, top sürme 75, sıkı top tutma 76, 1.67 boyu var, 68 kilo ve 27 yaşında, sol ayaklıymış Halil Akbunar. Halil Dervişoğlu var, 21 yaşında, 70 overall, Brentford'da yine. Onun top sürme özelliği 75, geri kalan özellikleri daha yeni gelişiyor. 1.83 boyu var, 76 kilo ve 21 yaşında. O da iyi bir santrafor olacak. Ve son olarak da Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu var. Tabi bu overall çok düşük. Onun sebebi çünkü Kerem sezon başında, yani PES 2021'in en başında daha ortaya çıkmamış yeni bir transferdi Galatasaray'da. Şu an mesela çok iyi bir oyuncu. Yani yüksek bir ihtimalle 70'lere çıkar yeni oyunda. 62 overall'de gözüküyor. Sol açık, 22 yaşında. Hızlanma, hız 78, hızlanma 80, dayanıklılık 75, 1.73 boyu var, 69 kilo, şu an 23 yaşında diye biliyorum. Evet arkadaşlar, takımın tamamını inceledik. Son olarak da takıma Alparslan Öztürk katılmış ama ben onu size şöyle gösteremiyorum. Çünkü takımda 26 oyuncu var, 27.yi kabul etmiyor. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Değiştirmeden şu şekilde gösterebilirim onu sizlere. Şuradan bakalım. Alparslan Öztürk 69 overall diye biliyordum. Hemen bakalım. Alparslan Öztürk kaçı? Ah, şurada. 69 overall stoper Galatasaray'dan, 27 yaşında. Onun özellikleri de şu şekilde: 77 kafa vuruşu, 80 şut gücü, fiziksel teması 79, 78 agresifliği var, 1.86 boyu var, 90 kilo ve 27 yaşında. Evet, yani bu şekilde Alparslan Öztürk de oyunda bu şekilde yer alıyor. Milli takım kadrosunda var ama ben buraya ekleyemiyorum. Milli takım kadrosuna alınma sebebi de zannedersem İngiltere'deki oyuncuların milli takıma katılamama riski var. Ondan dolayı milli takıma kattılar. Ondan dolayı Alparslan Öztürk kadroya katıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim bütün milli takımımız bu şekildeydi. Bütün oyuncuların inceledik. Sizlerden güzel bir beğeni ve kanala abone olmanızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.